Bana sorarsanız İstanbul sadece bir şehir değil, o yaşayan, nefes alan bir macera. Ve bugün sizi bu büyüleyici şehirde mutlaka görmeniz gereken en güzel yerlerden bazılarına götürmek istiyorum. İlk durağımız Yoros Kalesi. Boğaz'ın Karadeniz'le buluştuğu bir tepede yer alan bu kadim kale size asla unutamayacağınız, ağzınızı açık bırakacak manzaralar sunuyor. Kıtalar arasında durduğunuzu, rüzgarın saçlarınızı okşadığını ve geçen gemilere baktığınızı hayal edin. Sakin, huzurlu ve dürüst olmak gerekirse büyülü hissettiriyor. Şimdi şehrin kalbine atlayalım. Sultanahmet Meydanı. Burada tarihle çevrilisiniz. Ayasofya, Sultanahmet Camii, Yerebatan Sarnıcı hepsi tek bir yerde. Yürürken taşların arasından fısıldayan hikayeleri kelimenin tam anlamıyla hissedebilirsiniz. Ama hey! İstanbul sadece eski taşlardan ibaret değil. Ortaköy sahili boyunca bir gezintiye çıkın. Suyun hemen kenarındaki güzel camisi, rengarenk kafeleri ve sokak yemekleriyle ünlü. Ben hep kumpir alırım. İnanın bana, denemelisiniz. Eğer farklı bir şeyler arıyorsanız Eyüp'teki Pierre Loti Tepesi'ne çıkın. Teleferik yolculuğu bile başlı başına değer ama asıl keyif tepede çayınızı yudumlarken Haliç'e bakmaktır. Şiir yazmak isteyeceğiniz ya da en azından arkadaşlarınıza yüzlerce fotoğraf göndereceğiniz türden bir manzara. Ve son olarak Emirgan Korusu'nun gizli bahçelerini kaçırmayın, özellikle ilkbaharda. Laleler, gölgeler ve boğaz meltemi burayı tembel bir öğleden sonra pikniği için mükemmel kılıyor. Peki, İstanbul güzel değil mi? Bu noktalar sadece başlangıç. Bir dahaki sefere buraya geldiğinizde acele etmeyin ve bu şehrin sizi şaşırtmasına izin verin.